Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hexxit'in ikinci bölümü. Daha demin bu tam arkamda bitirdim. Şurada. Maden yapıyorum hala. Az hiçbir değişiklik olmadı. Hemen başlattım. 2 saniye 3 saniye mi ne geçti. Video bitirildi. En son bölümde Knife elde etmiştim. Netherrack'lı yere gitmiştim biraz, işte orada item topladım. Oraya tekrardan gideceğim. Orayı tamamen sömüreceğim ve çok güzel itemlar elde edeceğiz. 30'da bitirdim sanırım. O yüzden 10-15 dakika çekeceğim ve bitireceğim videoyu. Şimdi Copper'lara ihtiyacım yok. Meteor chip'e ihtiyacım var. Kılıç yapacağım ondan. Kılıcı ne için yapacağım derseniz, yani olsun ama şey oluyormuş. Meteor ne çarpıyormuş ve bunu istemiyorum ama işte neyse. Iron'lar çok daha bulunuyor bu arada Hexxit'te. Yer altında, yani diğer madenlere göre. Diamond yukarılarda daha fazla bulunuyor. Iron'lar daha az. Orada Hexxit serisi tutmazsa ne başka bir seriye başlamayacağım. Yani başlamak istemiyorum. Bu arada Iron Bow'umuz olmuştu. Çok hızlı çekiyoruz Iron Bow'u. Çok güzel. Kaç diamond topladık? 2. Tamam, bir tane Iron büyük sword yapacağım. O ne? Iron yazarsak Iron Big Sword. Iron Big Sword. Iron Big Sword. Şimdi bu ne? Iron'dan. Bu ne? Diamond'dan. Diamond daha güzel ve daha işlevsel. Iron Wood bilmem ne. Raw. Ve bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Okey. Bu nasıldı? Ha, onu ısıtınca. Hamon. Ya işte güzel şeyler var.
Ay. Of, yoruldum biraz ya. Sabahtan beri video çekiyorum. Yani bayağı video çekmek istedim. Normalde yani geçen X'te devam ediyordum ama işte yeni bir X'te başladım. Çünkü on çok kötü olmuştu. Hile falan kullanmadım. Ama E, X'e basıp falan işte şunu yapıyordum. Bunu yapacağım yine. Ama bu hile sayılmıyormuş. Onu öğrendim. Bir arkadaşlar işte güvenilir. Şimdi ne yapsam yukarı çıkmak için şuraya TP yapacağım. Ravine. Aslında kill çekebilirim. Game rule yaptıktan sonra yine keep imagine true. Tamam, şimdi kill. Hatırladığınız üzere çünkü fuck. Neyse, evimizi yapalım biz. Şimdi evim küçük olacak değil ama küçük olmayacak. Az çok küçük olur, bilemem. Yani şöyle bir ev yapacağım. Minik. Ben geliyorum arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. En son evimi yapacaktım. Böyle konuşmada Mehmet var ama sesini duyamayacaksınız. Ben de duymuyorum. Mikrofonunu kapamasını rica ettim. Hemen evimi yapacağım ve bitireceğim videoyu büyük ihtimal. Ya da bitirmem, bilemem. Normalde ikinci bölümde. Bir saniye. Efendim. Ekran, ha tamam. Görebiliyor musun?
Evet.
Görebiliyorsan ne mutlu sana ama kasıyor. Üzgünüm. Oğlum zaten hem üzgünüm Mehmet de hem Hexxit kasıyor. Hem video çekiyorum. Fraps kasıyor. İnternet açık, bir de Skype açık abi. Yani bilgisayar zorlanıyor. Anladın? Yani şu an kaç FPS kalıyor? 14 FPS abi. Daha demin şey açtım diye. Videoyu başlatmak istemiyorum. Kapatıp. Onu yaparsam daha kasacak. Şöyle küçük bir ev. Bu geçici ev olacak arkadaşlar. Yani, şey yapmam. Asla bu evde yaşamayacağım.
Atıl çöp. Şimdi ya da bu evde mi yaşasam? Aynen, bu evde yaşarım ama genişletirim bayağı bir. Şimdi iki tane chest yapacağım. Şimdi buraya bir yatak yapacağım ve uyuyacağım hemen. <clears throat> Bir köy bulsaydım çok güzel olacaktı VH. Neyse, sorun yok. Şimdi şuraya bunları. Şunu al. Şunları emerald'a. Ondan sonra diamondları al. Bunu 5'e koy. Bir tane bundan. İki tane. Şimdi kendime güzel bir kılıç. Aa, bir dakika, ben giant yapacaktım değil mi? Ya da ilk başta bunu yapayım. Bununla başlayayım. En kolayı çünkü bu diyebilirim. Bununla başlayacağım. İlk kılıcıma bakalım bununla oluyor mu? Saat kabası olmuyor. Neyse, bunu şey yapacağım. Kullanacağım. Iron Dagger kalabilir. Bunu da şuraya koyayım. Hemen şöyle yapalım hemen. Kalkana geçelim. Sonra böyle. Sonra böyle. Neyse. Aa, bir dakika. Olmuyor. 9'dan böyle yaptığımda. Aa, çok güzel bu. Tamam, ben bunu kullanırım. Şimdi furnace ve cobblestone. Şimdi iki tane daha furnace yapacağım. Bir ve iki. Buraya, buraya. Bir de buraya. Bir de şuraya koyacağım. Şunu alayım. Şöyle koyabiliyor muyum? Koyulmuyor. Çok güzel ya. Muhteşem. Bunu buraya böyle. Bir de şöyle. Bir de bu şekil durmadı. Bunu da şuraya koyayım. Ya da şu ikisini alayım. Burası chest yeri gibi bir şey olur tarzında. Şuraya bir iki tane şuraya çıkarım. Tamam. <clears throat> Şimdi şöyle. Ondan sonra ne yapabilirim? Alüminyumlar, ironlar.
Tamam ya. Bir de stone lazım bana. Armor stand yapmayacağım. Buraya böyle bir tane hemen. Sonra buraya bunlar, buraya da bunlar. Hemen şu sakuraları alayım. Bunları dönüştüreceğim. Çünkü bunlardan evimin altını yapmak istiyorum. Böyle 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 ve şöyle. <clears throat> Sonra şuralar full cam olur. Evi üst kat veya şuradan başlayan, aynen, şuradan başlayan bir alt kat yapabilirim. Veya oradan değil de. Bu ev benim yaşadığım ev olur. Şuraya bir ev daha yaparım böyle. Ya da şuradan kapı yaparım. Şuradan şuraya bir daha yaparım. Orada Tinker's Construct falan. Bir de üst kat yaparım. Şimdi benim yapmak istediğim şu Tinker's Construct şeylerini yapalım. Bir stack yapalım şu sticklerden. Şimdi <clears throat> ay, bir chest. Ondan sonra bir stencil table. Bu bir tane daha bir şeye ihtiyacım vardı. Üşendim ya. Bakayım neymiş. Part Crafter Sensor bilmem ne. Tool station. Ha, tamam. Hemen bir crafting table. Sonra şöyle böyle değil de. Ha, yapılıyormuş. Güzel. Bir de böyle Şimdi hemen şunları dönüştüreyim. Şuraya yer açayım ve şunları alayım. Buraya kırayım. Hemen böyle. Şöyle. Bir oda çıkayım. Minik bir oda olacak. Belki evimi değiştirebilirim. Taşınabilirim. Tabi bu serinin sonlarında değil. Yani başlarında olacak. Çünkü sonlarında olur, bayağı bir item toplaması olacağım ve o itemları buradan oraya taşımak bir ömür sürebilir. Yani abarttım ama ha, varmış. Hemen şunları alayım. Şuraları yerleştiririm. Şunları böyle böyle böyle, bir de böyle güzel oldu. Of. Ne part builder buraya. Part ha. Tamam. Aynen böyle güzel oldu. Bunlar ısınıyor, raw alüminyum. Şunu yapayım. Bu şöyle oluyor mu küçük bıçağı ya? Oha! Çok şekil durdu. Tamam, burada dursun diyeceğim ama. Benim kalkanım nerede? Ney? Ha? Abi? Oha! Oha! Abi bunu hiç bilmiyordum. Bir saniye. An. What? Abi? Oha, süper bir şey. Süper.
Ya bunu nasıl giydim ben? Abi! Oha süper. Tamam. Beyler artık stilimiz bu. İsmimiz şeklimizdir aga. Çok saçma bir şey dedim <laughs> ama hadi neyse. Çaktırma. Of, bir şey düşünüyorum. Evin üst katına nereden çıkılsa? Ancak merdiven döşerim o zaman ya. Merdiven bulunsun. Bir sorun olmaz. Ve üst katımız da hazır. Şunları bırakalım. Şu kadar odun. Sonra bu. Da şunu alayım direkt. Sakura'dan yapayım. Aa gözüm. Hemen. Aynen ya, evimi değiştirmem büyük ihtimal ama. Hayırlısı. Bu arada bu part 2 yani bölüm 2 olması lazım.
Ah. Az daha, yani biraz kaldı. Süremizi geçtik ama bayağı bir geçtik hatta süremizi. Ya da bunu yapmam o zaman. Kararımı değiştirdim ya. Böyle değil de. Şöyle olsa daha havalı gözüküyor. Burada Hexxit'in sezonu kaçıncı bölümde değişsin? Yani seriye bağlı biliyorum ama ben 15 bölümde bir sezon değişsin. Yani öyle yapmak istiyorum. Hexxit bayağı güzel bir seri olacak. Yani oluyor bence. Ve ben hemen kum toplayayım. Bunun sesi çok sık ya. Şuradan dolayı mı kaynaklanıyor? Ya burada Minecraft sesi mi kıstım? Aynen. Size çok geliyor olabilir hatta. Aynen, bence de çok. Yeter, bu kadar iyidir. Ben biraz toplayayım. Tamam. Uf, uf, uf. Oha Minecraft. Oha falan. Minecraft'ta ilk defa bu kadar güzel bir ev yaptım bence. Tabii de kendi açımdan konuşuyorum. Bir Iron set yapacağım. Kendime. Bir de kafalık. Şimdi şunu koyalım. Sharpness'ı bas. Fire bas. Focus, soul, tether.
Bayağı bir kılıcımız oldu. Acayip. Power, Flame, Infinity. Tamam, bu da bu kadar olsun. Projection. Bir de Thorns olsun. Kafalıkta bu. Bu. Bir de bu. Zaten muhteşem bir armor yaptım. Bence. Hani bayağı iyi bir armorum oldu. Şunları şöyle. Ve süper bir kılıcım oldu. Ya. Lag. Camları da yerleştireceğim. Ve videoyu bitireceğim burada. Üst katta cam yerleştirmeyeceğim. Çünkü şey yani biraz daha orada güzel duruyor. Burada sohbet mi etsem yoksa videoyu bitirsem mi bilemem. Neyse, videoyu bitireyim. Kendinize bakın. Başka Hexxit bölümlerini, Hexxit seviyorsanız, Hexxit serisini seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Subscribe. Kendi başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yine tekrarladım. Bye bye.